Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ama videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. on abone olunca on aboneye özel bir video gelecek. Abo- on abone ol yapmayı unutmayın. Hadi maçımıza başlayalım. Biriyle oynuyorum. Yanıma Nani geldi. Oldu. Leon var. Gale var takım. Öbür tarafta da bir Gale var. Tamam, neredeyse ultimizin yarısı doldu. Bir tane ulti dolduralım. Gale'ı öldürdük. Şurada takım arkadaşımız öldü.
Can you be more annoying?
Ultiyi açtık. Kestik adamı orada. Ölmeyelim. Gale gelme bana. Şimdi ne yapacağım Gale? Ama öldük.